Oynama şıkıdım şıkıdım.
Günaydın Duman.
Oynama şıkıdım şık.
Bakıyorum da bugün keyifler süper.
Berbat. Bütün gece gözümü kırpmadım. Uyuyabilmek için hayatımda bulabileceğim en sıkıcı kitabı okudum, o da fayda etmedi.
Ne okudun?
Senin günlüğünü okudum.
Benim günlüğümü mü? İyi de kilidini nasıl açtın?
Şöyle vurduğum gibi kilit açılıverdi. Ee, söyle bakalım kim bu Selim?
Selim, Selim, Selim hiç kimse değil canım.
Evet ama dünyanın en güzel gözlerine sahipmiş.
Ayşegül, kimmiş bu Selim?
Selim, e, Selim hiç kimse değil. Bizim sınıftan bir çocuk.
Ayşegül Selim'i seviyor. Ayşegül Selim'i se... Sıkma yavaş. Yavaş be kızım. Aa.
Ee, senden ne haber?
Vallahi haberler bende. Bilin bakalım bu akşam Ferit'le kim yemeğe çıkıyor? İşte size bir ipucu.
Ne? Sen ne diyorsun Selda? İnanamıyorum. Ferit'le yemeğe mi çıkıyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Of Selda, of! Yine üzüleceksin, farkında değilsin. Ne zaman Ferit'le gece çıkmaya kalkışsan her seferinde seni ekti.
Aman canım, bir iki kere ekmiş olabilir. Ya da bin iki yüz altmış beş kere. Ama her seferinde muhteşem bir hediyeyle gönlümü almayı bildi.
Evet, bir buket dana rostuyla.
Bir buket dana rosto mu?
Mis gibi süt dana.
Oturup romantizm ve et kokan hikayenizi dinlemek isterdim ama gidip hayatımı baymam gereken bir okulum var. Hadi ben kaçtım.
Ayşegül Selim'i seviyor. Ayşegül Selim'i seviyor. Ayşegül Selim'i seviyor.
Sana bir soru. Limonun yarısına ne denir?
Ne denir?
Elim beş. Ayşegül, Tuğçe'ler bizim hakkımızda konuşuyor galiba.
Saçmalama Ceren. Sana öyle gelmiştir.
Ya görmüyor musun? Sabahtan beri bize bakıp gülüyorlar.
Haklısın galiba. Boş ver. İlgilenme.
Hı.
Hala yapıyorlar mı?
Bilmem. Bakma dedin ya.
Doğru. Aman zaten boş ver. Umurumda da değil bakıp bakmadıkları. Çaktırmadan bir baksana.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber Selim?
İyidir.
Bir tek bununla doyacak mısın?
Ya bizim koçun verdiği programa uymam lazım. Bundan böyle öğlenleri bir tek ton balıklı sandviç yiyeceğim.
Yapma ya, üzüldüm.
Üzülme canım boşuna. Ben ton balığını çok severim.
Ya insan sevdiği şeyi yer mi ya?
Hmm. Sizi yarın akşam sinemadan önce yemeğe götüreyim mi?
Ton balığı yemeği mi?
Size bir soru. Bir ton balığının ağırlığı ne kadardır? E bir ton.
Klima çalışmaya başladı. Şu yeni açılan hamburgerciye gidelim. Kömür ateşinde ızgara köfte. Ha, sen sormadan söyleyeyim. Koçun verdiği programda iki tane izin var.
O zaman tamam.
E, bence de.
Anlaştık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.